Selam. Uzun zamandır seni görmüyordum. Hadi parçaları birleştirelim. Çöp kamyonu sıralama. Durmak yok. Hadi dolduralım. Çöp kamyonu sıralama. Pompaya bas. Böyle devam et. Hadi çöpü toplayalım ve su çeşmesini tamir edelim. Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Hazır. Çok iyi gidiyorsun. Hadi parçaları birleştirelim. Kapalı kamyon. Bitti. Önce doldurmamız gerekiyor. Kapalı kamyon. Pompaya bas. Başardık. Hadi fidanlar ve çiçekler dikelim. İyice temizleyelim. Kapalı kamyon. Başardık. İlk toplamamız gereken şey sepetli vinç. Çok iyi gidiyorsun. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Sepet pompala. Durmak yok.
Hadi kuşlar ve orman hayvanları için yemlik kuralım. Hayvanların dinlenmesi ve güç kazanması için harika bir yer yaptık. Şu iki katlı hadi parçaları birleştirelim. Kereste toplayıcı. Hazır. Pompaya bas. Yaşasın. Şimdi keresteleri kamyondan alabiliriz. İyice temizleyelim. Kereste toplayıcı. Çok iyi gidiyorsun. İlk toplamamız gereken şey hidrolik çekiç. Durmak yok. Hadi dolduralım. Hidrolik çekiç. Pompaya bas. Harika. Hadi kocaman kayaları parçalayalım. Hadi kirli kısımları yıkayalım. Hidrolik çekiç. Başardık.